Tık tık tık. Aa, kapı çalıyor. Kim geldi acaba?
Aşkım kapıya bakabilir misin ya? Çocuklara yemek hazırlıyorum da.
İyi tamam kız polis, ben bir gideyim bakayım. Kim geldi? Ah Arda kardeşim, ne işin var ya sabahın köründe?
Kardeşim acilen benimle gelmen lazım.
Neden Arda? Ne oldu? De sen neden elinde kılıç var ve zırhların var kardeşim?
Çünkü kardeşim mezarlığa gideceğiz, tamam mı?
Ne? Mezarlığa mı gideceğiz?
Evet kardeşim, mezarlığa gideceğiz. Siren kafanın mezarını buldum.
Nasıl ya? Arda bak yine beni trolleyeceksin değil mi kardeşim? Yine bana şakalar yapacaksın. Kanka şu anda hiç günümde değilim. Ben içeri giriyorum ve yemek yiyeceğim. Bak kız polis kahvaltı hazırladı.
Kardeşim bak gözünü seveyim ya. Yemin ediyorum seni trollemiyorum kanka. Vallahi bak kardeşim, siren kafanın mezarını buldum. Siren kafanın mezarına gideceğiz bak, hadi gel benimle ya.
Bak Arda, eğer beni trollüyorsan kardeşim bu yumruğu tam da senin yüzünün ortasına yerleştiririm, tamam mı?
Tamam tamam kardeşim, öyle olursa öyle yaparsın, tamam mı?
İyi tamam, anlaştık o zaman. O arkadaşlar merhaba, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Nasılsınız, iyi misiniz? Çalışkan? Arkadaşlar bu arada eğer şu anda gidip video like atarsanız ve kanalımıza abone olursanız eğer arkadaşlar isminizi okuyacağım. Hadi bakalım. Eğer isminizi okumamı istiyorsanız arkadaşlar videomuza gidiyorsunuz, like atıyorsunuz ve sonra gidip arkadaşlar abone ol tuşu var. Abone ol tuşuna tıklıyorsunuz ve abone olursunuz kanalımıza. Eğer bunları yaparsanız ben de şimdi isminizi söz veriyorum okuyacağım. Ve arkadaşlar yorumları da Çalışkan söylemez. Bu saatmez yorumlarına kalp atıyorum ve yorumlarını da beğeniyorum. O zaman arkadaşlar ben de sizin isminizi okuyayım şimdi. Sema video beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Faruk video beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Pelin video beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Sema video beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Veli videomuzu beğenmiş kanalımıza abone olmuş. İnci videomuzu beğenmiş kanalımıza abone olmuş ve Deniz videomuzu beğenmiş kanalımıza abone olmuş arkadaşlar. Bu isimlere çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Eğer sizin isminizi arkadaşlar böyle bir dahaki video okumamı istiyorsanız siz de videoyu beğenin ve kanalımıza hemen abone olun.
Kardeşim hadi kılıcını ve silahını al, tamam mı?
İyi tamam Arda. Hadi bekle burada. Beni alıp geliyorum hemen. Allah Allah ya. Yine bu çocuk ne iş peşinde anlamadım vallahi. Neyse gidelim bir bakalım. Eğer beni trollüyorsa vallahi ona çok büyük ceza vereceğim arkadaşlar. Vallahi çok büyük ceza vereceğim. Neyse gidelim bakalım bir. Belki de yalan değildir.
Aşkım nereye gidiyorsun ya, böyle hazırlandın?
Evet babacığım, nereye gidiyorsun ya?
Bir işimiz vardı Arda abinin Alper. Ben birazdan geleceğim, tamam mı? Aşkım merak etme, ben birazdan geleceğim.
İyi tamam bak Gürol, yine ne iş peşindesiniz ya?
Yok yok ya, kötü bir şey yapmayacağız. Hadi Arda gidelim kardeşim.
Hadi kardeşim gidelim bak, geç kaldık, gözünü seveyim ya.
İyi hadi gidelim bakalım.
Bak kardeşim, kapıda güvenlikler var, tamam mı? İlk önce oradaki güvenlikleri öldürmemiz lazım.
Ne? Güvenliği mi öldüreceğiz? Ya kardeşim ben kimseye zarar veremem.
Kardeşim onlar kötü insanlar, kötü kötü. Kötüleri öldürmek istemez misin?
Evet Arda ama savaşmak istemiyorum ben ya.
Kardeşim hadi gel, savaşacağız savaşacağız. Siren kafanın mezarı var kanka orada. Vallahi bak yemin ederim sana ya.
Ulan var ya, orada bir siren kafanın mezarı olmasın Arda. Var ya benden çekeceğim var. Neyse hadi gidip bakalım bir. Nerede mi siren kafanın mezarı? Burada mı mezarlık?
Evet kardeşim, o mezarlığa gideceğiz.
Hadi gidelim bakalım bir. Aa, orada kardeşim elinde silahlı adamlar var.
Evet kardeşim, onlar kötü adamlar, mafya onlar, mafya. Güvenlik değil.
Mafya mı? Neyse gidip onlarla savaşalım. Hadi gel kanka bakalım benimle. Gel şöyle gidelim bakalım, gidelim gidelim gidelim.
Hey, siz de kimsiniz lan? Orada durun. Eğer o silahı indirmezsen seni vururum evlat.
Beni mi vuracaksın? <laughs> Hadi gelin bakalım o zaman savaşalım.
Gel lan buraya. İşini bitireceğiz oğlum senin.
Allah arkadaşlar mafyalar üstüme giriyor. Gelin lan bakalım şöyle, hepinizin işini bitireceğim. Hadi bakalım, Çalışkan sürmez bu savaş bitmez. Gelin bakalım buraya.
Vurun, vurun, işini bitirin şunun. İşini bitirin.
Allah hadi bakalım arkadaşlar, Çalışkan sürmez bu savaş bitmez. Ta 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 top ta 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 ta. Tamamdır arkadaşlar. Woo, ucuz yırttık vallahi. Öldürdüm Arda onları.
İyi yaptın kardeşim. Şimdi içeri girmemiz lazım.
Aa, orada birileri daha var arkadaşlar. Onları da öldürmemiz lazım. Gelin bakalım buraya. Pi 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 pa pa pa. Hadi gelin bakalım şöyle çat. İşte bu. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez.
Evet, öleceksiniz oğlum, işiniz bitecek. Tak tak.
Tak işte bu. Tamamdır arkadaşlar. Hepsinin işini bitirdim valla. Arda hani nerede karşım siren kafanın mezarı?
Arayalım kardeşim, bilmiyorum ki ben de.
Hani biliyordun lan yalancı.
Kardeşim sadece buradaki mezarlıkta olduğunu biliyorum. Yani tam yerini bilmiyorum mezarın.
İyi hadi gel bakalım ya. Of ya yine uğraştıracağım beni. Bakalım şöyle. Bu değil. Bu değil. Bırakalım. Allah lan burada iskelet var. Aa, iskelet var kardeşim.
Lan dikkatli ol, dikkatli.
Bakalım şöyle, bu da mezarda değil. Şöyle bakalım, şu mezarda değil. Sonra şu mezara bakalım, bu da değilmiş. Boş mezar. Bu da boş. Allah Allah, bu da değil, bu da değil, bu da değil. Ah burada bir tane açık mezar var. Oğlum bu ne lan böyle? Hiçbir yerde yok kardeşim. Bu da değil, bu da değil, bu da, bu da değil, bu da değil.
Kardeşim buldum.
Hani nerede?
Bak görüyor musun?
Aa evet, siren kafa yazıyor mezarın üstünde.
Evet kardeşim, sanırsam bulduk onu.
Evet kanka galiba bulduk. Gel içine, gel gel kardeşim. Oha siren kafanın mezarı. Oğlum yalan atmıyormuşsun ya.
Evet kardeşim, ben sana söylemiştim zaten yalan atmıyorum diye, gördün mü? İnandın mı şimdi bana?
Evet kanka gözümle gördüğüm için inandım. Bakalım burada ne varmış? Sandık var. Uuu, sandığın içinde efsane silahlar var. Vay canına. Silahlara bakın be. Efsaneymiş kanka, şu silahlara bak. Çok güzel vallahi. Baksana kardeşim silahları görüyor musun?
Oha oğlum çok iyi hepsi lan.
Evet kanka neyse hadi bakalım şimdi. Siren kafanın mezarını kazmamız lazım da bununla olmaz kardeşim. Taşı kırmamız lazım. Kazma aldın mı yanına?
Evet aldım kardeşim, al kazmayı.
Oh be vallahi varmış kazma. Neyse hadi bakalım şöyle kazalım bakalım şu mezarı şöyle, tamamdır şöyle kazalım kazalım. Sonra şunu şöyle kazalım. Bir şey yok Arda.
Biraz daha kaz kardeşim, belki vardır.
Şöyle bakalım bir. Hani nerede? Ah sandık buldum.
Sandık mı buldun, sandık mı?
Evet kanka sandık buldum vallahi. Bakalım. Ah içinde iki tane kafa var. Ondan sonra 4 tane çit var kardeşim. 5 tane ruh kumu var.
İşte tamam kardeşim, onlar da aradığımız.
Ne? Bunlar ne oğlum böyle ya? Ne garip şeyler var burada. Neyse alalım bakalım şunları. Bekle. Şuradan bir çıkayım ben. Allah Allah. Uf Arda ya. Yine başımıza iş açacaksın ha.
Kardeşim tamam aradığımız şeyi bulduk. Şimdi sana anlatacağım hepsini.
Neymiş Arda? Hadi söyle kardeşim. Bu bulduğumuz şeyler ne böyle? İki tane böyle kafa var. Garip garip. Ne bunlar Arda?
Kardeşim onlar ne biliyor musun? Onları Onların sayesinde siren kafayı çağıracağız.
Nasıl yani ya?
Kardeşim onların hepsini birleştirince siren kafa ortaya çıkacak. Canlanacak, gördün göreceğin gibi yani.
Oha, ciddi misin sen?
Evet kardeşim, canlanacak ve sonra o siren kafayla savaşacağız ve o siren kafayı yendikten sonra kardeşim bir sürü paramız olacak, zengin olacağız.
Hadi lan oradan.
Evet kardeşim, inanmıyorsan deneyelim.
Hani bir dakika, deneyelim bakalım şöyle. Ne yapacağız Arda?
Evet kardeşim, bir tane daha koy öyle.
Tamamdır kanka, şöyle hop bir tane koydum. Başka?
Bir tane daha koy kardeşim.
Bir tane daha mı? İyi tamam, koydum kanka.
Kardeşim şimdi bir tane sağa koyacaksın.
Koydum.
Bir tanesi diğerini de sola koy kardeşim. Kol yap yani, tamam mı?
He, anladım. Tamam Arda. Hop yaptım kardeşim.
Tamamdır kardeşim. Şimdi bir tane kafasını oraya koy.
Bir tane kafasını şöyle koydum buraya. Tamamdır kanka.
Kardeşim sonra diğerini de diğer tarafa koyacaksın.
Tamamdır Arda. Koydum kardeşim.
Tamamdır. Şimdi diğer şeyleri de koy.
Tamamdır, gel bakalım, buraya koyacağım şimdi. Oha, vallahi siren kafaya benziyor. Şöyle bir tanesini buraya. Sonra bir tanesini şöyle. Bir tanesini böyle. Oo, siren kafa oldu.
<laughs> Beni canlandırdınız. Tekrardan bu köyü ele geçireceğim ve herkesi yok edeceğim.
Öyle kolay olmayacak siren kafa.
<laughs> Yani beni tekrardan mı öldüreceksin evlat?
Aynı öyle siren kafa. Seni canlandırdığım gibi şimdi tekrardan öldüreceğim. Duyuyor musun beni? Allah Allah, geberteceğim arkadaşlar bunu.
<laughs> Bu bayağı bir zor olacak o zaman. Seninle savaşacağım.
Gel buraya. Seninle savaşacağım şimdi. Pi pi pi. Hadi gel bakalım şöyle çat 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 çat. Allah, arkadaşlar siren kafa saldırıyor.
Gel buraya. Kaçma benden. İşini bitireceğim.
Allah! Arkadaşlar siren kafa beni kovalıyor. Gel bakalım lan şöyle, işini bitireceğim. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez. Pat! Piu piu. Hadi bakalım arkadaşlar. Oha, yaktık vallahi onu. Hop çat şöyle alalım. İşte bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi siren kafayı gittikçe öldürüyoruz. Hop işte bu. Ve hop boom. Hop boom. Hop boom. İşte bu.
Hayır olamaz. Seni öldüreceğim. Kaçma benden, kaçma.
Arkadaşlar onu geberteceğim şimdi. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez. Gel bakalım şöyle. Gel bakalım.
Çalışkan ailesi ölür ve bu savaş biter. <laughs> Çalışkan ailesi ölür dedim.
Ne? Sen ne dedin? Çalışkan ölürüm dedin. O zaman senin işini bitireceğim siren kafa. Çalışkan ölmez diyorum sana lan. Ölmez. Benim koskocaman dev 662 bin dev kişilik çalışkan ailem var, tamam mı? Gel buraya. İşini bitireceğim senin. Pat pat. İşte bu. İşte bu. Ta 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 ta. Arkadaşlar vallahi öldürürüz onu. Çat. İşte bu. İşte bu. Allah'ım ya, bir türlü ölmüyor arkadaşlar. Siren kafaya bakın. Vallahi bir türlü ölmüyor. Çat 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 çat.
Aa, hayır olamaz. Beni öldüremezsin. Ben senden daha güçlüyüm.
Gel lan buraya. Öldüreceğim seni. Pat. Piu piu. Hadi bakalım öl artık be. Nasıl bir şeysin sen? İşte bu. Öldürdük.
Aa.
İşte bu. Uhu! Öldürdük arkadaşlar siren kafayı. Oha, her yere elmaslar düştü. Neyse şu elmasları şöyle toplayalım. Arkadaşlar etrafa bir sürü elmas düştü be. Şunlara bakın. Huu, zengin olduk, zengin olduk. Ah, burada bir tane daha varmış şöyle. Şunu şöyle alalım, tamamdır. Bir sürü elmaslar düştü vallahi. Hepsini topladım. Arda kardeşim söylediğin gibi çıktı vallahi kanka. Siren kafayı öldürdüm ve baksana bir sürü elmasımız oldu.
Evet kardeşim, zengin olduk, zengin olduk.
Evet vallahi zengin olduk. Neyse o zaman arkadaşlar biz de artık burada videonun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Şu anda ekranda iki tane video çıktı arkadaşlar. Solda ve sağda çıkan videoları tıklayanların inşallah bütün dilekleri ve duaları kabul olur. Amin diyorum arkadaşlar. Ve bakın solda ve sağda video var. Ekranda çıkan videoları tıklayın. Hadi bakalım tıkla tıkla. Ne bekliyorsun dostum, tıklasana hadi. Bak hala bekliyorsun ha. Çok büyük ayıp ediyorsun. Hadi tıkla bakalım. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.